Herkese merhaba arkadaşlar. Mertcan Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'ı olanlar için Instagram takipçi hilesi yapacağız. Google'dan Instabayım w w w nokta instabayım nokta com şu üstte gördüğünüz gibi yazıyoruz arkadaşlar. O siteye gireceğiz. Burada ücretsiz Instagram takipçi hilesi yazıyor. Instagram ile giriş yap yazacağız. Instagram ile giriş yapacağız. Çünkü Instabayım bir Instagram için şey yapılmış bir uygulama. Arkadaşlar buraya kullanıcı adını yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben şimdi yazmak istemiyorum. Buraya kullanıcı adı, buraya da şifrenizi yazıyorsunuz ve giriş yapa basıyorsunuz. Ee, sonra bir iki dakika sonra yüz, iki yüz, üç yüz civarı size takipçi isteği gelecektir. Ben e, daha detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar. E, takipte kalın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.